Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Find the Marker Morphs'tan yepyeni bir tane şeyle e, şey göstereceğiz ve e, bunu kaldığımız yerden devam ediyor ve avatarı değiştirmeyi unutmayın. Ve daha yepyeni bir tane avatar koydum. Bakın. <clears throat> Avatar iyi mi? Bence iyi. İyi iyi. Hadi gidelim. E, bugün çok iyi martıları bulacağız. Böyle martılar dermiş arada. Kalemler falan var. Braid, Bacon, Builder bunlar var. Bunlar Amerika'da var. Var mıydı yok muydu bilmeyenler yormayız. Biz hemen göstereyim onları. Allah yanlış yer. Ağlar oraya çatlar herhalde bilmiyorum. Ağla batalım. Başlıyoruz. Bakmadığımız yerlere batıyoruz. Hepsini almıştım ben. Bu arada videolarda almıştım. Ve de arada şu, Allah. Ve de arada bunları alacağız sizlerle birlikte. Allah. Allah. Adam hareket etmiyor. Allah. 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 Harbi diyoruz. Allah'a emanet oldu. Neyse arkadaşlar. Pro stildeyiz. Başlıyoruz. En ilk üstte batıyoruz tabii ki. Her zaman gibi. Burada var mı? Yok. Şurada zaten hater vardı herhalde. Yoksa hater'mış. Onu aldık biz. Böyle rozetlerde falan vardır. Ama düşünüyorum diyorum. Allah. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Hemen arada şimdi. Hemen cafeye ışınlıyoruz. Verdim. Bakalım yine. Adam şeyi almış. Diyan kalem, kalemleri almış. Adam oraya çıkmayacaksınız. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Onlar uğraşıyor boşuna. Biz ise buradan gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Değil. Değil mi? Değil. Aynı şey değil mi? Değil. Hadi. Neyse adamın üstüne çıktım. Başka plan yok bunda. Adam sen çok iyisin. Adamdan zıplamıyor. Adam bir yerinde durmuyor. Adam sen bir yerinde durmuyor. Ben söyleyeyim. Dursan daha iyi olur. Sana bir tane ödül. Ama şaka yapıyoruz adam. Tabii. Ödül yok, ödül yok. Var ama. Çıkarsa var.
Çıkmazsa yok. Değil mi? Bir ödül verir. Allah. Şöyle zıplayalım. Allah. Allah şimdi çıkalım işte. Sağda bir şey var. Bizi bekliyor olabilir sağda bir şeyler. Bir şeyler bizi bekliyor arkadaşlar sağda. Kesin yani. Kesin diyorum ama. Çünkü ben yerlerine bakmadım. Yoksa baktım mı? Bilmiyoruz arkadaşlar. Batıra attım ağalar. Batamadım. Bakmak istemedim. Bence ilk videodan batayım dedim. O adam oradan çıktı. Birisi çıkamıyor buradan. Birisi vardır. Uyanıktır. Uyanık uyanık oyun. Oyun çok uyanık. Adam. Adam bir ezme lütfen. Ezemeyelim lütfen. Burada tornadoyu almıştık. Uçurtma şeyini almıştık. Va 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 va. Bu ne? Hurt. Hurt'u aldık. Hurt martır. Hurt'u hemen deneyelim. Hurt hurt. Hurt var mıydı? Yoktu. Yoktu. Hepsini aldıysak yoktu. Allah görünmüyor bunlar. Ne? Bak, böyle isimlere bakalım ha. Tamam. Tamam şurada. Legendary. İyi. Bu da iyiymiş. Ama çok yavaş gidiyor ya. Bunu sevmedim ama. Legendary ama sevmedim. Çoğulmasını sevmedim bunun bu arada. Çok kötü çalışması. Neden çok yavaş uçuyor anlamadım ben de. Yani gidelim bakalım. Diğer kalemler gibi değil tabii ki. Allah. Allah mı yapayım? Burada yok. Böpek mi gidiyor? Ha var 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 var. Builder biliyordum. Builder. Builder. Tamir eden. Hemen onu da bakalım. Aa bak şimdi çorbaya batıracağım ağla bekle. Builder nerede? Builder builder. Builder. Görünmüyor artık. Buymuş. Builder bu. Adam selam. Şimdi çıkmamız lazım. Çıkmak için de kendimize dönmemiz lazım. Tabii ki bir şey diyorsa. Bunlar çünkü elle çok uzun. Düşüremeyi de bilmiyorum. Bir şey düşer. Şunu. Braid. Bunu da deneyelim. Ağla çok deniyoruz. Braid. Kolaylardan ya. Neyse Allah aldık. Allah'a emanet. Allah'a emanetten başka bir şey yok. Allah! Adam bebek oldu. Lan bebek. Bebeklerini bekliyoruz. Allah rıza bu verdi. Değil mi arkadaşlar? Biz burada tırmanmış mıydık?
Tırmanmıştık da. Bakmıştık. Allah! Allah! Bakalım. Ya bir şeyler olsun burada değil mi? Hadi. Hmm. Allah. Şurada Allah'a emanet diyoruz. Allah. Trolla tutamıyor. Nibla tutalım. Nib çıktı ama. Nib olan çıktı. Çıkmak toprağa kapattılar bizi. Böyle bir şey olmaz abi. Bu ne? Duman çıkıyor üstünden. Bu arada değişik tipi var. Allah'a emanet Ron aldık. Ron Marshall almıştık bir, birinci bölümde. İkinci bölüm ikinci. Üçüncü mü bölüm nedir? Üçüncü bölüm burada zaten. Şimdi alıyoruz üçüncü bölümü. Üçüncü bölüm değil tabii ki. O olmaz değil mi alalım? Bakalım. Şuralarda bir şey benzeyen var mı? Vardı. Bakalım. Şu pencil'di. Biliyorum. Bakmamıştı. Tamam, teacher aldık. Tamam. Bu herhalde bir şeyler yok. Hadi. Çok merak ediyoruz hadi. Bunlarda bir şey yok. Pencil almıştık. Pencil bakmıştık zaten. Bu arada bir şey olması lazım. Buraya koymadılar. Sanırsam Marshall şuralarda yok. Ne? Mafya aldık. Ya oyun yeni baş, yan baş. Tuvaletlerde çizim yoktu. Var mı? Yok. Allah. Allah mı yok burada. Buralarda yok. Derin sarayla bizim gibi olmayın. Lütfen abi. Buralarda yok, bulamadık. Neyse G T A ışınlanmadık değil mi abi? G T G T'ni bekliyoruz. G T T peşinden G T'ye daldı. G T'ye daldı. Bu ne? Depo var. Depo. Burada bir şey var. Bunu almıştım ben, hatırlıyorum. Allah. Sen sen tutamayacağız. Allah. Aa, öğrenmiştim şu zıplamayı. Bak şöyleymiş. Allah. Ben zıplamıyorum. Allah. Allah. Tutamıyorum. Allah. Tamam. Çıktı çıktı. Ortalarda değil değil mi? Ortalarda değil tabii.
Şefa aldık biz değil mi? Şefa aldık. İsmini biliyoruz, aldık mı diyoruz hatta. Çok sapma bir şey. Sapmalık. Burada yok. Aa! Çar! Araba. Araba. Bu hızlıdır ha. Vrom vrom diye gider. Bu yıldız görünmüyor. Çar nerede? Araba mı nerede? Araba martı. Araba martı. En zorlardanmış. Altış. Altış da aldı bana. Çay Sevda en zordanmış. Bununla ben artık gitmem. Durmam yani. Çok iyiymiş bu. Transparent'ı aldık. Almadık mı yoksa? Ha, aldık aldık. Şaka yapıyorum ya. Dölenler öldü zaten. Allah. Adam beni tortutuyor ya. Adam araya batıyor. Yok arkadaşlar. Adam boşuna batıyor. Biliyorum hayır diye arkaya batıyor. Trollmüştü. Flopa. Flopa'yı aldık. Ağlı flopa. Flopa mı olsunuz? Flopa talem mi olsunuz? Bu değil tabii ki. Ben bu videoda her şeyi almak istiyorum arkadaşlar. Yani almak istiyorum. Builder. Flopa'yı bulamadım. Ama deneyeceğim. Flopa yokmuş. Flopa kedi olduğu için tabii ki. Şöyle bakalım. Flopa şaka yapıyor değil mi? Yok yok. Flopa yok. Flopa'yı boşuna aldık değil mi biz? Demeyin. Demeyin. Lütfen demeyin. Bak. Bunu almıştık. Allah. Allah mı yaptım? Allah mı yaptım? Yani şöyle yapalım. Yoksa tırmanamaz şeyimiz. Allah. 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 Geldik. Bekleme yok artık. Bir yerde bekleme yok. Bak. Arabanın altlarında var mı? Hiçbir şey yok. Araba altlarında hiçbir şey yok. Yoksa var. Batacağız. Allah. Buradan tırmandım. Ha.
Tepede bir şey aldık mı? Tepede bir şeyler vardı. Bakalım. İleride biz iyi bitmiyor. Bak, bekmiyor bu. Bakmıyor bakmıyor. Nerede? Nerede nerede? Hadi hadi. Bu ne? O bir şey değilmiş, gövdeymiş. Boşuna indim ya. Bu ne? Saç aldı değil mi? Aldık aldık. Battık aldık mı diyor. Unutmadan aldık mı diyor. Bak şimdi. Allah. Allah mantığım. Allah Allah. Bir yerlerde yok. Herhalde bugün çatının üstüne koymadı. Yüzde doksan arkadaşlar. Hmm, zorlamadı yani. Çevreyi zorlasın. Nasıl aldık? İsmini biliyorlardı. Aldık mı diyor. Siz burada ne yapıyorsun beyler? Allah. Adam sayesinde çıktım. Allah. Ta o bir şey değil mi şu anda? Aynı yere atladım. Atladı. Almaya çalışıyorlar bunu. Allah. Bana ararlar. Yok yani. Yok burada. İslam kutusu alıyor. Alıyor da. Bu ne? Çatının şeyiymiş. Tabii burası herhalde. Tamam alıyor. Allah. Evet. Allah. Allah. Allah almıştık. Araba almıştık da. O adamın yanında almıştık. Almıştık. Hadi. Tık da. Allah. Mantığımız. Allah. Burası şefi almıştık. Gibi görünüyor bana. Burada face'i almıştık. Face'i. Zorlu yerlerde yok.
Hadi. Bu işlerde var mı? Yok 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 yok. Güzel bir şey yok. Yok. Yoksa bitireceğiz videoyu ya. Yaşatıyor. Bak. Aldım demeyin ama. Port. Eğer bitiriyorum. Bitiriyorum da. Şuraya bakmadık herhalde. Yok. Eğer bitiriyorum. Yok yok. <laughs> Evet. Şuraya bakmadık değil mi? Buraya da bakmadık herhalde. Allah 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 Allah. Allah. Aa öldüm. Şu anda. Bacon. Bacon. Aşağılarda. Aşağılarda olsun. Aman aşağılarda. Neyse. Tanıma edelim hemen. Şöyle bitirelim. Şu altı diksin arkadaşlar. Önce. Önce onu diyelim arkadaşlar. Altı dikmişsin. Bir şey olmaz değil mi? Ne altı dikti zaten. Neyse arkadaşlar bitiriyorum. Like olmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Yorumlardan sonra beş bütün orada dönmek istiyorsa baba.